3 saniye sonra uyuyakaldı. Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Ben Dilara ve ayrıca günaydın. Dışarıda yağmur yağıyor. Ben aslında güneşli günlerde daha mutlu olan bir insanım. Ama şu yazdan çıkış dönemlerinde şu havaları gerçekten özlüyorum. Özlemiyorum desem yalan olur. Bu havalarda en çok sevdiğim şey de kahve içmek, sıcak kahve içmek ve pikenin altında oturmak kesinlikle. Bunu dün bir kez daha anlamış oldum. Dün böyle akşam otururken pikenin altında oturduk Oscar'la beraber. Oscar zaten çok seviyor böyle şeyleri. Pikeyi aldığım an direkt benim ayak ucuma gelip uyuyor. Ondan sonra pikenin altına gelince bir mayışma hali geldi ama böyle size anlatamam yani. En son kalktım, duşa girdim. Çünkü saatler çok erkendi. Ama bunu seviyorum gerçekten. O yüzden bu havaları özlemişim. Şimdi ben bundan önceki 6 yıl, yani bu yıldan önceki 6 yıl boyunca hep çalıştığım için ve ondan sonra da bir okul hayatım olduğu için hiç evde olmamıştım. Ya çalışıyor olmuştum ya da okulda olmuştum. Hatta böyle çalışırken arkadaşlarımla böyle yağmur yağdığında, kar yağdığında hep şey derdim. Ay şu anda evde olanlar ne şanslı. İşte pencerelerinden oturuyorlardır, çaylarını kahvelerini içiyorlardır. Ya da portakallı kek yapıyorlardır. <laughs> Hayale bakın. Yani dediğim gibi hayatımda ilk kez bu havalarda evdeyim. Ama bugün portakallı kek yapmayacağız. <laughs> Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Saçlarımı kestireceğim. Şimdi şunu diyecek olabilirsiniz. Sanki saçlarım çok mu uzun? <laughs> Hayır değil. Bugüne kadar ya kısa saçlıydım ya da uzun saçlıydım. Hani böyle ortasını çok fazla kullanmadım. Şu anda tam aradayım. Normal şartlarda uzaması için beklerdim. Ama şu anda sık sık kamerayı elime alıp kendimi çektiğim için çok fazla bu durumdan hoşlanmıyor gibiyim. Yani onu fark ettim. O yüzden boş ver, uzamasını beklemeyeyim. Hem de önümüz kış. Kısa saç daha rahat oluyor diye düşünerek bugün saçımı kestirme kararı aldım. Aynı zamanda bugün çok yakın arkadaşım olan Ceren'in de doğum günü. Hem de doğum gününü kutlarız diye düşünüyorum. Öyle bir gün olacak. Güzel bir gün olacak bence. Tabii ki yanımda sizi de götüreceğim.
Şu an kahvaltı etmedim. Yumurtalı bir kahvaltı yapmak istiyorum. Kahvaltımı da tabii ki sizlere de çekeceğim. Belki siz de denemek istersiniz. Instagram'dan aslında daha önce bunu paylaşmıştım. Hatta bir kişi denemişti. Söylemişti. Çok da hoşuma gitmişti. Bilmiyorum, ben çok seviyorum. Belki isterseniz siz de deneyebilirsiniz. Bu arada geçenlerde Instagram'da yine şey yaptım. Kısa saçlı bir fotoğrafımı koydum. Yine saçımı böyle kestirsem mi sizce, yoksa hani böyle mi kalsa diye bir anket düzenledim. Birçok kişi kestir demiş. Şimdi onu gösteriyorum size. Bakın. Şöyle bir paylaşım yapmıştım. Bu aralar saçlarımı yine böyle kestiresim var sizce demişim. %73 kestir, %27 kestirme demiş. Burada tabii benim saçlarımın aralarında gri saçlar var. Ama bunlar boya değil. Hiçbir zaman saçımı boyatmadım. Bu saç dediğim gibi boya değil. Benim satın alıp, tek tek satın alıp aralara taktırdığım saçlar. Ve benim çok hoşuma gidiyor. Gri saçı gerçekten beğeniyorum. Boyamak istiyorum aslında ama bir yan cesaret geliyor, bir yan gidiyor cesaret. Neyse, bunu sonra konuşuruz. Şimdi dediğim gibi gidelim, kahvaltı hazırlayalım. Ama kahvaltıdan önce size bir şey göstermek istiyorum. Geçenlerde internet üzerinden hasır bir kitaplık sipariş vermiştim. O geldi. Çok mutlu oldum gerçekten o gelince. Birazcık tereddütüm vardı çünkü Aydın'dan geliyordu. İstanbul'da bunların herhangi bir satıcısı var mı yok mu bilmiyorum. Birkaç tane sayfayla görüştüm. Hepsi de Aydın'dan veya İzmir'den, yani o taraflardan gönderim sağlıyordu. Tabii ben de biraz korktum açıkçası. Hani kırılır mı, bir şey olur mu diye. Ama hayır, hiç de bir şey olmadı. Satıcının tam da söylediği gibiydi. Çünkü kendisi de bana hiçbir sorun olmayacak, merak etmeyin. Eğer olursa zaten geri iadesini yapabilirsiniz dedi. Şimdi o kargom da geldi ve gerçekten çok mutlu oldum. Bir de sapasağlam geldiğini görünce tabii ki ekstra bir mutlu oldum. Önce onu göstereceğim, ondan sonra kahvaltı edeceğiz. Hadi. Bakın işte bu kitaplık. Yani bence kitaplık ama internette hasır raf olarak geçiyor. Bence kitaplığa daha çok benziyor. Yakından göstermek gerekirse. Yani bilmiyorum, ben çok beğendim. İçine hemen mumlarımı falan koydum ama daha tam olarak bitmedi. Böyle şimdilik içine bir şeyler koydum ama daha bitmedi. Şu içlerine ben böyle kaktüs falan almayı düşünüyorum. Onlar alındıktan sonra zaten gösteriyor olacağım. Zaten Instagram'da bir şey paylaştığımda, yani televizyon falan bir şey paylaştığımda arkada hep çıkıyor. Siz de düzenlendiği zaman daha net görürsünüz. Ayrıca ben tabii ki bunu videoda da göstereceğim. Bu hasır kitaplığı zaten almak istiyordum. Arkasına hangi renk olsa daha güzel durur diye düşündükten sonra ben turuncuya karar verdim. Yani aslında turuncuya karar verip sonra hasırı almadım. Tam tersi oldu. Bu hasır sepeti almak istiyordum. Arkasına turuncunun yakışacağını düşünerek duvarı öyle boyadım. Ayrıca turuncu duvara ve hasır sepete uyması için de yastık kılıflarımı da değiştirdim. Şöyle bakın. Bunları Trendyol'dan aldım.
Turuncu 4 tane kırlent yüzü. İçini siz dolduruyorsunuz. Size bunu da gösterdikten sonra artık kahvaltı yapmaya gidebiliriz. Şöyle telefonumu alıyorum. Buranın ışıklarını kapatıyorum ve mutfağa doğru gidiyorum. Malzemeleri çıkartıyorum. Tavam, yumurta, ekmeğim, isteğe göre mayonez ve bir de bence karabiber. Ekmeğimden bir dilim kızartmam gerekecek. Bir dilim ekmeğim burada kızarsın. Biz yumurtaya geçelim. Önce ocağımı yaktım. Tavamı koyuyorum. Birazcık. Biraz dediysem gerçekten biraz. Isınmasını bekliyorum. Sonrasında tereyağımı ekliyorum. Sadece orta kısmını ekliyorum. Çünkü zaten bir tane yumurta yapacağım için şu ortada kolaylıkla olur. Şöyle yumurtamı kırdım. Şöyle bırakıyorum. Ve birazcık toparlıyorum kenarlarından. Tabağımı alıyorum. Ve tostun içindeki ekmeğimi de alıyorum. Ve yumurtamın arkasını çevirdim. Önü de pişti. Yani önü piştikten sonra arkasını çevirdim. Ve şimdi arkası da pişmiş oldu. Evet, ocağımı kapattım. Tek mayonezin içine birazcık da karabiber koydum. Şimdi bunu böyle ekmeğime sürüyorum. Şöyle bir görüntüsü oldu. Şimdi ben bunun yanına birazcık da beyaz peynir koyup kahvaltımı edeceğim. Hem bir şeyler izlerim hem de kahvaltımı ederim. Biraz fazla pişirmemin sebebi içi şöyle haşlanmış yumurta kıvamında olunca seviyorum ben. Tabii siz onu keyfinize göre de yapabilirsiniz. Dediğim gibi ekmek de aynı şekilde. Kıtır sevdiğim için ben böyle yaptım. Siz daha az kızartabilirsiniz. Şuradaki bıdığı fark edenler şurada şurada. <laughs> Şimdi ben biraz mutfağı toplayayım. Ondan sonra da hazırlanıp hemen çıkalım. Şimdi mutfağı topladım. Ufak bir makyaj yapayım diyorum. Bu arada ne oldu dersiniz. Bugün günlerden salıymış ve ben bunu unuttum. Ceren'le saçımı kestirmeyi planladığımızda da ikimizin de aklına gelmedi bu. Salı günü biliyorsunuz kuaförler genel olarak kapalı olmuş oluyor. Şimdi ben de gideceğim kuaförü aradım. Kapalıydı. Neyse bakarım, belki başka içime sinen bir yer bulursam açık bir şekilde kestiririm. Olmazsa yarın gider kestiririm. Bu vlogu da yarına uzatmış olurum. Saçımı kestiririm ve öyle kapatırım. Yani size her türlü gösteririm. Mutfağı toplamayı bitirdim. Ufak bir makyaj yapacağım. Bu size The Balm'ın şu far sabitleyicisinden bahsetmiştim ya hani. Onu süreceğim. Şöyle. Bunu şöyle iki parmağımla gözlerime yediriyorum. Ve gözlerim biraz beklesin. Böyle kremsi bir yapısı var dediğim gibi. Krem sürmüş gibi oluyorum zaten gözlerime. Bu böyle birazcık beklesin. Şimdi birkaç dakika bekledikten sonra şöyle çok basit bir şey yapmak istiyorum. Yani böyle günlük. Çünkü hava yağmurlu, üstüme yağmurluk giyeceğim, şemsiye alacağım falan. O yüzden böyle çok aman aman bir şey yapmaya gerek yok diye düşünüyorum. Bakın şöyle bir renk kullanıyorum şu. Şuradaki şu krem rengiyle de, hatta böyle şampanya rengi de denebilir. Onunla da göz pınarlarımı aydınlatıyorum şimdi hemen. Fondötenimi süreceğim ama fondöten de yine çok sürmek istemiyorum. Bu arada kamerayı açmadan önce tabii ki baz sürdüm. Bunu siz görmediniz ama ben sürdüm. Baz olmadan gerçekten makyaj yapmam. Yapan da varsa bence bu saatten sonra yapmasın. Çünkü aşırı kuru bir cilt haline geliyor cildiniz. Bence güzel bir nemlendirici üstüne makyaj yapmak çok daha güzel. Zaten bu bilgiyi de bilmeyen kalmamıştır bence. Şu hayatta allık yakışmayan bir tek kişi tanımak istiyorsanız o benim. Kesinlikle. Ya bir insan hiç mi yakışmaz? Hiç yakışmıyor ama ben hiç vazgeçmiyorum. Sürüyorum, hoşuma gidiyor. <laughs> Başkalarını da görünce çok beğeniyorum çünkü. O yüzden kendim de sürmek istiyorum. Ne yapayım? Yani tabii ki çok abartmıyorum. Sonuçta yakışmadığını biliyorum ama sürüyorum. Belki bir gün yakışır.
Ve hazırım. Ve üzerimi giymeye gidiyorum. Üzerimi giydikten sonra geleceğim ve hemen çıkıyoruz. Şimdi biz çıkıyoruz artık. Dışarıda deli gibi yağmur yağıyor. Önce Oscar'ın ihtiyaçlarını gidereceğiz. Ondan sonra yola çıkacağım. O yüzden kamerayı kapatıyorum. Orada görüşürüz o zaman. İyi ki doğdun Ceroş'um. Hadi üfle pastanı. Dilek tut.
Dilek tutuyorum.
Evet, şimdi geldik. Oturuyoruz. Kahve falan içeceğiz. Burada çok fazla müzik olduğu için açamıyorum kamerayı. O zaman sonra görüşürüz. Şimdi biz kahvelerimizi içelim. Ve bir sonraki günden herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Tahmin edersiniz ki saçlarımı kestiremedim. Şimdi dün ben en son kamerayı kapattığımda biz kafede oturuyorduk. Kamerayı kapattıktan sonra da oturmaya devam ettik. Ama orada açamamamın sebebi çok fazla müzikli ve gürültülü olmasıydı. Yani açsam da zaten çok fazla bir şey paylaşamayacaktık büyük bir ihtimal. O yüzden ben de kamerayı kapattım. Çünkü dediğim gibi çok fazla müzik vardı. Orada biraz oturup kahvemizi içtik, sohbet muhabbet ettik. Ondan sonra eve döndük. Dün bilerek kamerayı açıp devam etmedim. Çünkü dediğim gibi saçımı henüz kestiremedim. Dün salı günüydü ve biz kuaförlerin kapalı olduğunu unutmuşuz. Çünkü bu pandemiden beri hiç kuaföre gitmedim. Yani Mart ayından beri hiç gidip saçlarımı kestirmedim. Bugün kalktım, hemen böyle üzerimi giyindim. Gidiyorum tekrar. Dön böyle bakalım saçlarına.
Yo, iyi. Daha rahat kullanırsın ya.
Evet, güzel oldu. <laughs> Okey. <laughs> Ay güzel. Gayet güzel. <laughs> Okey. Nice hocam. Ve evet, sonunda saçlarımı kısacık kestirdim ve buna sizi de dahil ettim. Teşekkür ederim hayatıma dahil olduğunuz için. Ben bugüne kadar gerçekten hep uzun saç insanı olduğumu düşünürdüm. Ama bir kere kısa kestirdikten sonra o hafifliği hissedip bir daha saçlarımı gerçekten uzatamadım. Tam ara boy olmaya yakın ya da ara boy olduktan sonra hemen kestirmek istiyorum gerçekten. Ve artık ben eve geldim. Bu videoyu artık kapatayım diyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ama ondan önce bir şey söyleyeceğim.
Bilgisayara görüntüleri attım ve şunu fark ettim. Evle alakalı hiçbir görüntü koymadım bu videoya. Şimdi en son olan şeylerden sizi haberdar edeyim. Sinekliklerimiz geldi. Onlar pencerelere takıldı. Onun dışında perdelerimiz geldi. Onlar da asıldı. Ev tamamen artık perdeli. O konuda gerçekten çok mutluyum. Onlar geldiğinde tabii ki sizin için görüntü çektim. Çünkü bütün detayları sizinle paylaşacağımı söylemiştim. O sıra bir vlog çekmiyordum ama yine de ben böyle görüntüler aldım. Vloglarımın arasına eklerim diye düşünerek. İsterseniz önce o görüntüleri bir izleyelim. Evet, videolarımın aranan yüzü geldi. Günaydın İsa abi.
Günaydın, herkese merhaba.
<laughs> Şimdi perdeler takılıyor bugün artık. İsa abi son rötuşları yapmaya geldi. Bütün tüller takılıyor artık evdeki ve sonra herhalde bitmiş oluyor.
Evet.
Şimdi şu tül takıldı. Çok görünmüyor ama ışıktan dolayı. Buraya tül takıldı. Yine aynı zamanda şuraya da tül takıldı. Şimdi de bu fon perdeler takılıyor.
Nereden geçeceğini taktığınız zaman bütün eksikleri tamamlarsınız. En büyük eksik perdedir.
Evet. Bence de ya, ev çıplak gibiydi.
Eşyaları gösterir, halıları gösterir, hepsini gösterir.
Şimdi bu fonlar takıldı. Evet, bunu bekliyordum zaten. Şöyle çok güzel oldu.
En son şey yaparsın aslında bunları.
Yatak odasının tülü bitti. Şöyle desenli gri. Duvarla hemen hemen aynı renk. Şimdi bu giyinme odasının da perdeleri bitti. Şöyle desenini göstereyim size. Çünkü çok ışık olduğu için zaten çok fazla belli olmuyor ama şöyle desenini gösterebilirim. Keten ve böyle üstü kırçıllı gibi. <laughs> Küçük odaya ve giyinme odasına bundan astık. Bayağı hoşuma gitti benim ya. Bu da tamam ve perdeler tamamen bitti şu anda. Doğan abi kamerama el salla. YouTube'a çekiyorum seni. <laughs> Doğan abi sinekliklerimizi getirdi. Bugün de artık sinekliklerimiz yapılıyor ve bugün bu da hallolmuş oluyor. O yüzden bayağı mutluyum. <laughs> Şu sineklikler hepsi diğer odalara ve işte buralara, her yere takılıyor bugün.
Şey hepsi kısa olacak.
Bu da halloluyor sonunda. Perdeler de oldu. Artık camlarla ilgili herhangi bir sıkıntımız kalmayacak. Şimdi bu bizim balkonda tamamen full cam olacak. Onunla da yine Doğan abi ilgilenecek. O da haftaya gelecekmiş hemen hemen. Onun siparişini zaten 10 gün önceden vermiştik. Ama sineklikler daha önce geldi. Bu haftaya olacak. Sineklikler şu an için tamam. Ve gördüğünüz gibi gerçekten size her şeyi dahil etmeye çalışıyorum elimden geldiğince. O sıra vlog çekmiyor olsam bile kısa kısa görüntüler alıp böyle videolarımın arasına eklemeyi planlıyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Ve artık kapanışa gelelim. Bu videoyu izlediğiniz için size çok ama çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizle hayatımı paylaşmak gerçekten çok güzel ve çok mutluluk verici. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyoruz. Görüşmek üzere.